Merhaba, GayeKnitting adresi tarafından hazırlanan yeni bir anlatımlı örgü videosuyla daha karşınızdayım. Bugün size Kader Ağları isimli modelin örülüşünü göstereceğim. Kader Ağları adından da anlaşılacağı gibi aslında bir ağ örgü modeli. Ama gördüğünüz gibi aslında bayağı delikli bir model. Fakat o kadar bence hoş bir yapısı var ki ve özellikle atkılarda kullanıldığı zaman bir anda delikleri ortadan kaybolduğunda rüzgar geçirmeyen şık ve güzel bir model haline gelebiliyor. Ben bununla atkı ve boyunluk ördüm. Gelin bakalım nasıl örmüşüm. Ben genelde sıranın ilk ilmeğini örmeden alırım ama bu sefer bir değişiklik yapacağım. İlmeğimi bir kez öreceğim. Bir kez düz örgü örüyorum. Daha sonra düz örgü bir kez örüyorum. Ördüğüm ilmeği tekrar diğer şişime alıyorum ve tekrar örüyorum. Aynısını tekrarlayalım. Bir kez ördüm. Şiş değiştirdim ve tekrar örüyorum. Şimdi bunu hızlı bir şekilde örecek olursam bu şekilde örmüş oluyorum. Bir kez örüyorum. Şişimi çıkarmadan tekrar içine sokuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Yani aslında yaptığımız şey düz örgüyü her ilmeğe iki kez örmek. Bu kadar kolay ve ortaya çıkan sonuç fevkalade farklı ve orijinal. Sıramızın sonuna kadar örgümüzü bu şekilde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir kez değil iki kez ördüğüm için birinci ilmekler bu şekilde düz düz çıkıyor. İkinci sıra örülmüş oluyor. Bir örmeyi bir örüyoruz aslında. Bu şekilde örmenin şöyle de bir güzel tarafı var. İpliği az çekiyor. İpliği az çekiyor ve çabuk örüyor. Yani bir kez örüyorsunuz, bir sıra örüyorsunuz ama bir buçuk sıra örmüş oluyorsunuz. Çabuk uzayan bir örnek. Arka sıraya geldiğimizde aynı işlemi devam ediyoruz. Birinci ilmeği bir kez sadece örüyorum. Daha sonra ikinci ilmeği bir kez örüyorum. Tekrar örüyorum. Bir kez ördükten sonra ördüğüm ilmeği tekrar diğer şişe alıyorum ve örüyorum. Şöyle yavaş çekimde gösterecek olursam şöyle tekrar öreceğim.
Bu da örgümüzün arkası. Bu da örgümüzün önü. Bu da örgümüz açıldığı zaman ortaya çıkan A modeli. Kader ağları modeliyle atkı örebileceğiniz gibi boyunluk da örebilirsiniz. Bu benim ördüğüm boyunluk. Size bunun ilmek sayılarını vermeyeceğim çünkü ipinizin kalınlığı ve şişinizin kalınlığı ilmek sayılarını etkileyecektir. Ama genel olarak ölçülerini şu şekilde. Bir karış 4 parmak, standart çok küçük olmayan bir elim olduğunu düşünecek olursak, bir karış 4 parmak bir ende ilmek atarak başladım. Daha sonra da 2 karış bir yüzü için, 2 karış diğer yüzü için 4 karış örgü ördüm ve daha sonra işlemin bittiği zaman da dikiş yaparak arkadan böyle silindirik bir yapı elde ettim. Ben ebruli bir ip kullandım. Bu çok severek aldığım, hoşuma giden bir ipti. Bu Ormo'nun numune olarak ürettiği iplerden piyasada bulmanız mümkün değil. Ama ben yünlerimi genelde değişik yünler bulmak için Eminönü'ndeki Kürkçühan'ı kullanıyorum. Size tavsiye ederim. Kürkçühan'dan aldığım bir ip. Ormo firması Nako markasıyla üretim yapıyor. Yani şu an Nako'da ne yazık ki bu renk ipi bulmamız mümkün değil piyasada ama umarım Ormo yetkilileri sesimizi duyar ve böyle güzel hem ebruli hem de iki kat ipleri de Türkiye piyasasında da satmaya başlarlar. Çok sevdiğim bir ip, kalınlık olarak da doku olarak da ve bu modeli de bence çok yakıştı. Bu iple ördüğüm bu boyunluğun da fotoğraflarını web sitemde, blogumda görmeniz mümkün. Atkı örecekseniz bu kış denemenizi tavsiye edeceğim çok kolay, çok basit ve çok şık bir örgü çeşidi, örgü modeli, Kader Ağları. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.